Ayrılıyor. Nasıl içiyorsun amına koydum, yavaş iç lan. Üstümüze başımıza yarrağımıza kusacaksın lan. Amına koydum. Komşunun çocuğu bizim. Amına koydum sürekli bizde.
Bu nasıl yarrağımıza kusacaksın ne ya?
Şimdi amına koydum. Necla! Necla! Amına koyduğumun.
Tolu mu? Hadi Tolu da izleyelim ya. Vallahi. Hadi. Ne atmış Tolu? Valorant.
Lan çok. Bu ne sapsarıyım, sidik gibiyim anası. Arkadaşlar Türkiye'de bir Valorant oyuncusu. Bak Türkiye başta bunu yaz Tolunay, sakın bu enayiliği kaçırma. İlk defa bir Valorant oyuncusu Türkiye'de biri. Daha önceden söylemiş miyim? Chamber'ı 1000 şundan vereceğim bundan ve açacağım.
Oğlum zaten sen %50 bile desin lan, %20 göz.
Sahibinden.com'dan mesaj var. Satmıyorum. Siktir git. <laughs> Bu arada saat kestik. Evet, Chamber'ı açıyoruz arkadaşlar. 1000 VP buna veriyoruz. Bu mikrofonun açık olmasının sebebi beni oyundaki arkadaşlar şöyle duyacak. Deneme. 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 Gördünüz mü ne kadar?
Yine anlaşılır ki ben Tolu'yu duysam anlarım amına koyayım sesini.
Susar mısın artık? <laughs> Sizi de bilerek çapraz koydum çünkü monitörün üstüne koyduğumda beni böyle izliyorsunuz. Abi burnun gözümüze gitti. Bir saattir ya arkadaşlar saçım elektrik... Lan saçım da bayağı şekil.
Maşallah ya, bu ne şık.
Duş aldıktan sonra saçlarımı
Karşılaşma bulundu.
Amına o.
Lan götümü deldi, gördünüz mü?
Tamam kardeşim.
Bu aralar spor yapıyorum, fark etmişsinizdir zaten kollar.
Mike Tyson diyorsunuz değil mi? Bak bak yapabilir.
Videoyu çok ufak bölüyorum çünkü Messi kardeşim bana hediye göndermiş.
Ya bu ne ya?
Messi sana kıyafet mi
Ya dur ya. Şu an ekranda gördüğünüz kıyafetleri siz de eğer satın almak istiyorsanız açıklama kısmında Messi Store'un linki var. Aynı zamanda bize %10 indirim verdiler. %10 link kodu da Tolunay 10. Buradan tekrardan hediyeler için çok teşekkür ediyorum Messi kardeşime. Bana hediye gönderdiği için eyvallah, eksik olma. Özlemişim kendimi izlemeye. Abi <laughs> girdim mi? Ahlaksız köpek. Karşıda full diamondlar güzel.
No.
Bu ne mi? Vay orospu.
No, I don't wanna die again. <laughs>
Ben bu çarı niye aldım diye soracak olursanız ultisi AWP o yüzden. Çok güzel. Bir saattir ısınmada ısınıyorum biliyor musunuz? Bu AWP'yi açıyorum. Kuşlar uçuyor ya Valorant'ta tepede. <laughs> Kuşa vuruyorum. TP atıyorum. Bir daha TP, bir kuş daha tak. Oyun yok abi. Gerçekten yani şu an devirde oyun kaldığını düşünüyorum.
Doğru söylüyor. Oyun yok.
Yayıncılara da bakıyorum bazen ne oynuyorlar diye. Onlar da genelde ya Valorant turnuvası ya PUBG turnuvası bir şeyler izliyorlar yani. Yayıncılarda da çok bir oyun seçeneği kalmamış. Tuğkan abimin peşindeyiz. O olay güzel. Tuğkan abimle oynarsa onu oynamam çok güzel.
Amına o.
Ya millet yabancılardan çalıyor. Tahammülüm. Osuruk sesi geldi mi size? Bana çünkü geldi. Yuh be abicim. Yuh be abicim.
Chamber var ya, B tutuyor ya şeyle, trapleriyle.
Chamber ben miyim?
Ben mi demişim?
Saçlarım elektrikleniyor işte arkadaşlar, duştan çıkınca kuruluyorum, elektrikleniyor. Şimdi de birazcık wax sürdüm ki toparlansın. Abi ne zaman wax süreceksin? Wax'ti geldi. Abi sen scream misin, nokta oynuyorsun. <laughs> Nereden geldin buraya? 4 mermiyle 4 adam vururum. Gerisini bekliyorum. Benden daha bir şey bekleme. Mid var 2 tane. Mid var 2 tane, nasıl yalan beyler?
Bir düşman kaldı.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Dürümbüsün ifşası çıktı diyorsunuz da Dürümbüsün ne ifşası çıkmış olabilir? Sizde niye dürümcünün ifşası var?
Şu an yerde orospunun çocuğu.
Aa, bunun sağ tıkı yokmuş lan. Oğlum bunun sağ tıkı yok.
Şu an yerde orospu.
Vallahi istemiyorum ya. İstemiyorum abi.
Aaaa, timing'e bak.
Portlamış. 31. Çekemeyecek o.
Oğlum ben bunu çok sevdim. Sırf bunun için verdim biliyor musunuz? 1000 VP'yi bunun.
Değil mi?
Lan ben bunları hiç kullanmadım ha. Işınlayıcı hazır. Tak!
Şu an yerde orospunun çocuğu.
Açılma ne?
Bir şey oğlum, benim etrafıma bir şeyler geldi. Yapma yapma Sinan abi. Mid var, mid var. Amına koyayım, ona vuram.
Aa, ele aldık, vursan ele aldık.
Vursa ele aldık hocam, doğru. Bunun ilginç. Ultim gelsin var ya, ben bu rakibe şov yapacağım.
Ya chat. Sakin ya.
Rakip.
Ne kadar büllük görmeye meraklısınız amına. Açayım göstereyim o zaman ben size.
Yardım etsene bak.
Lan bu ne biçim bir crosshair lan, açılıyor kapanıyor bir şeyler.
Nasıl sporcu biliyor musun? İnanılır gibi değil.
Onu geçen gün restoranda gördüm biliyor musun? Arkası falan böyle.
Poposu falan böyle arkadan böyle çıkık falan.
Tavsiyem mi? Vurulmayın.
Aa, aynı.
Hay ananı iki ay B ile C'ye kuruluyorum, bir adam gidiyor A'ya oynuyor.
Amına o.
Solumda biri var ya. Yardım edin tek. Aa, tamam yardım etti adam, 2-2 güzel. Brimstone emniyet lastiği. Oğlum ultiyi koysana ya. Ultim var.
Oy hile.
Ay,
Birim hile.
Oğlum 10 numarası çar yalnız ha. Pistolü var. X'e basıyorsun. Sniper'ı var. Daha ne?
Birim hile. O normal değil hocam.
Götümü de verebilirdi aslında. Daha ne versin diye soracağım.
Elanur Bela.
Omun halin. Beni kaldırabilirsin.
Yaralı.
Omun geldi önünde Omun.
Bombayı yaraladım. Amına kodum öldüm de ya bir şey diyeceğim. Bizim Kayo böyle bak. Dogi.
Hazır değil.
Ben buraya koyayım. Bir de döneyim oraya koyayım.
Neyse ben de bir tane koydum bana.
Işınlayıcı kırıldı.
Senin amına koyayım.
Hah, burada.
Oy.
Ay Tolibo.
Biri mitte, biri mit. Ben bak.
Yuh be abi.
Burası gayet
Double door.
Güldüğüme bakmayın lütfen. Bu işi gerçekten ciddiye alıyorum.
Yuh be abicim, yuh be abicim, küfür çıkacak ağzımdan en sonunda ya. Küfür.
Amına
B2. Ya bir şey diyeceğim. Gözükmedim, gözükmedim ya. Ya yemin ediyorum gözükmedim. Yani Omen bir tane kafama bir koydu. Nefes alamadım ben. Girdi biri.
Oğlum Chamber mı oynasam lan?
Şu an yerde orospunun çocuğu.
Benim ilk oyunum leş gibiyim ya. Özür dilerim böyle. Benim yüzüme kaybediyorum.
Canım Chamber çekti ha.
Alırız alırız, moral bozmayın.
Pistol
Adam 1'e 12 gidiyormuş, onu görmedim.
Abi C'ye koşalım bakın. Saldırımız çok iyi.
Ya hocam 1-12'sin, çok affedersin. Vasat'ın da altı anası. Vasat'ın anasının hala diyor yok C'ye koşalım, yok onu yapalım.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen abi çok şıksın. Mendilin çok şık.
Maşallah ya, bu ne şiş.
İsterdim ama
Tak!
Orada şey olur. Bak.
Ay Tolunay adeta.
Bir
Ay! Bak bak saate bak. Ha bak saate bak.
E tabi bir ben değil de güzel oynuyor işte Tolucuk.
Oğlum bu ne biçim saat lan, baksana şuna.
Poposu falan böyle arkadan böyle çıkık falan.
Bonus yapalım.
Saçları mı? <laughs> Sinan hocamın mesela saçı yok, o yapamaz.
Arkamda.
109. Bonusu keşke yapmasaydık ya. Benim zaten saçlar düzdü. <laughs> Arkadaşlar saçları hafif böyle sarıya boyatayım diyorum. Ne diyorsunuz? Hani tek tek böyle sarıya boyuyorlar ya, röfle mi? Ne? Guti tarzı kanka. Kanka bilmiyorum, bu adam bana arkadaşlar.
Sana bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
İbine mi?
Yıllar önce hocayla bir münakaşamız olmuştu. Sonra o münakaşayı seyrettim. Üzüldüm yani kendimi o şekilde.
Bıçak atayım. TP atamasın, C koşalım mı?
Burası iş görür.
Arkaya bırakıyorum, anladın mı çetim? Arkaya hakem diyelim, sıçtı.
Yabancı hakemin sıçtı.
Böyle iyi. Madem oynamak istiyorsun.
Dön dön dön.
Sabahtan akşama kadar piyanist.
Şu an yerde orospunun
Ah, müsaadenizle ben bir çıkartayım artık. Malafatı çıkartmamın vakti geldi.
Flash çıkartalım mı?
Ölü sayılır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok edildi.
Zor. Onu
Adamlar etten duvar yapıyor. 4 kişi böyle bekliyor.
Hayır kanka sizin
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bana beyaz saç yakışır mı harbi ya Arda? Harbi yakışır mı? Gider mi yani? Yapayım mı?
Beyaz saç yapayım ya. Ya oğlum siz trollüyorsunuz ya. Ne trollüyorsunuz? Yapsam var ya nasıl mez olur? Yok yapmam.
Hayır şeyiniz yok ama.
Yo.
Kendi oyunuza var. Biriniz 4 kill, biriniz 5 kill.
Eyvallah eyvallah.
Adadan vursanız kazanacak.
Mevzu kill değil kanka.
Kanka nasıl kill değil amına koyayım? 50 tane önündeki adamı vuramadım.
Tamam, hadi bak. Tamam hadi bakalım.
Kimse sana ağzını açıp bir şey demedi. Sen
Tamam.
Ondan kavga ediyorlar.
Şimdi lurk atayım da kill görün.
Arkası dönük adamı vuramıyorsun amına koyayım.
Abi yaşlanınca beleş mi yapacaksın? Hay mantığa bak ya.
Be baitsin abi baitsin.
Abo.
Ya siktir git.
Al kanka.
Ben de bir şey söyle bir de vurgulamış mesajı ya.
Şu an yerde orospunun çocuğu.
Yok edemezsiniz.
Ama şeyi çok beğendim hani. Saygısızlık olmazsa pantolonumu çıkartabilir miyim tarzı. Adam oynarken sustular, o olay güzel.
Şu an yerde orospunun çocuğu.
Elinize sağlık beyler.
En altı böyle bir şey olamaz.
Saygısızlık olmazsa çıkartacağım pantolonu da saygısızlık ol. Bronza falan düşeceğim. Bronzda sarıyor oyun çünkü. Platta evet. Platta bize koymuşlar demek. Güzel. Platta bize koymaları güzel.
Neyse ben de bir tane koydum bana. Kemal Atakan, Orhan.
Güzel hocam. Şimdi hocam chat videolara başlıyorum. Hızlı hızlı izliyorum, son oyun geçiyorum. Okey midir? Selim sana attığım linkte sıkıntı var mı ya aslan? Tamam. Sıkıntılı videoymuş bro. O zaman bunu kapat. Bay bay mı? Niye lan? Ne işiniz var? Hadi izleyek şunları. Dünyadan selam. Selam hocam. Ya oğlum.